İlimiz için güzel bir yatırım inşallah Yılmaz Bey'e hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. İlçemiz için e, ciddi bir yatırım olacak. İstihbaratı ciddi katkısı alacak. Yaklaşık e, 1 milyar liralık e, bir e, yatırım evet. öngörülüyor inşallah. Ben Yılmaz Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. ilçemize yatırım yaptığı için hayırlı olsun tekrar. Ee, böyle bir yatırım yapmak gururlandırıyor bizi. Hem Feriz'e hem Adapaz'a hem Türkiye'ye. Katkı yapmaya çalışıyoruz, İhracatımızı artırmaya çalışıyoruz. Bizim için en gurur verici olan bu, istihdamı artırmak da bize gurur veriyor. Ee, zaten Türkiye'ye ihtiyacı olan bu, bunu da yapmak istiyoruz. İnşallah Ama başarırız. Ben belediye başkanımıza, kaynaklarımıza, dostlarımıza, belediye mezunlarımıza, ileride olduğumuza, emek verenlerimize teşekkür ediyorum. Önce alt yapı çalışmalarına başladığımızda bu şekilde yatırımlar devam edecek. Yani yaklaşık altı yüz kişiye de istihdam sağlayacak. Hem için hem de ilimiz için ciddi bir ihracat kapısı olacak. Yüzde elli ihracat zaten. Evet, şu anda zaten yapıyoruz. Yapıyoruz şu anda zaten. İnşallah bu yatırımla birlikte daha çok pazartemizi geliştireceksiniz. Avrupa'ya dünyanın değişik yerlerini ihraç ediyorsunuz. İnşallah diğer ülkelere de bu yer pazarı genişleteceksiniz. Yani bu inşallah da rezil olsa ve de bu hem mobilya gruplara hem çocuk oyunculara hem de ulusal eşyalar açısından tedarikçilerle birlikte önemli bir merkez olacak. Ciddi e, bir, bir sistem sağlayacak. İnşallah da katkı verecek. Yani kendi elemanları ve İstanbul'dan değil mi? Evet. De, Onlara yer yapacaksınız. Yani hem yaşamına dokunacak, hem istihdamına, hem ekonomisine bakınca evimizde atma değerli ürünleri üreterek evimizin gelişmesi, kalkınması. Bir evet. yatağın talebi de var. Bunların birbiri şey var. bu arzunu izin veriyorlar, izin veriyorlar. Allah Allah'ın ayın geçirilsin. İnşallah en kısa zamanda da üretmeyiz. İnşallah. Teşekkür ederim. Zaten başınızda duruyor. Tebrik ederim.